Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem bana bir deney kurmuş. İşte şurada bir delik var gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Bir deneyimiz basınç deneyi. Bir pipet, bir iğne, makas ve de suya ihtiyacımız olacak. Bir de şişeye. Bu şişenin şurasına delik açtı annem, bakın. Da. Pipeti buraya sokacağız. Kapağını suyu dolduracağız. Kapıyı açtığımızda buradan su gelecek. Şimdi deneyimize başlıyoruz. Şimdi pipeti koydu annem içerisine. Şimdi biz bunun içine suyumuzu dolduracağız ve buradan su akacak bize. Çeşme yaptık. Arkadaşlar şimdi koymaya başlıyoruz. Annem koyuyor. Doldur. Doldur, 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 doldur. Doldur, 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 doldur. Arkadaşlar şimdi hafifçe açacağım suyu. Gözlerinize inanamayacaksınız. Tata.
Kapatalım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Siz, siz de bizim gibi böyle kanallar yapabilirsiniz. Aynen böyle pipetimizi sokuyoruz. Suyumuzu açınca buraya su dolacak arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim benim videomu izlediğiniz için. Kanalıma güzelce, biraz güzelce izlemek için unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Aa, sizi çok seviyorum.